Yani memleket memleket görüyorsun. Tabii yurt dışı her şey gül gülistan bağ bostan değil. Gidiş geliş değil. Ama işte vatansever olduğumuz için bu memlekette mümkün olduğu kadar geliyoruz, gelmeye çalışıyoruz, tadını alıyoruz, tadını almaya çalışıyoruz. Bizi unutmayın, bizlerle beraber olun.
Tabii amcanın oğlu olarak siz bizler de mutluluk duyuyoruz, bizler de gurur duyuyoruz. Bizim dileğimiz sağlık ve sıhhat içerisinde olmamız.
Şimdi canlı yeğenlerim, sizler için buradayız. Buralarda olmanızın, olmamızın tek bir gururu sizin olmanız.
Düzenleyelim. O yürüyüşe de dışarıdan gelen, dışarıdan gelenler olsun.
Arşincı köyündenim. Arşinci'de doğma, Arşinci'de büyüme. Fakir bir ailenin çocuğu. Babamı çok erken kaybetmişiz. Annem ile beş kardeş o kuraklık bir köyde uzun bir zaman yoklukta yaşadık. Yurt dışı e, hiçbir şekilde duymamıştım, görmemiştim, bilmiyordum. bin dokuz yüz altmış dokuzda dayım buradan Almanya'ya gitmiş. Almanya'dan Danimarka'ya geçmiş. Orada oturmayı almış, çalışmaya başlamış. bin dokuz yüz yetmişte iş var, işçiye ihtiyaç var denilmiş. Daim de işverene, benim de bir yeğenim var Türkiye'de, davet edersek gelir çalışır diye işverene bir tavsiye mektubu istemiş. Onunla ben Danimarka konsolosluğuna gittim e, Ankara'da. Oturmayı aldım. Oturma aldıktan sonra Danimarka'ya gittim. Fakat Danimarka'ya gidişim çok ilginç bir konu. Köyde otobüs, tren olmadığı için uçak da yoktu. At arabasıyla Arşincı köyünden çıktım. Kuleye at arabasıyla geldim. Buradan da otobüsle Ankara'ya, Ankara'dan otobüsle İstanbul, İstanbul'dan Danimarka'ya yedi gün yedi gece kara trenle vardım. Şükürler olsun, alıştım. Alıştığım için de çok memnunum, çok mutluyum. Uzun bir hayat yaşadım Danimarka'da. elli bir senedir oradayım. E, bunun dışında ben erken dil öğrendim. Tercüman olarak otuz sene yeminli olarak çalıştım. O belediyede yirmi dört sene üst üste seçildim. Belediyede halka hizmet amacıyla siyasi çalışmalarım oldu. Onlar çok mutlu oldukları gibi ben de çok mutluyum.
Göreviniz neydi belediyede?
Belediyede ben her e, komisyonda bulundum. Sosyal komisyonu, komisyonu, eğitim komisyonu.
Yok, encümen miydiniz?
Evet, encümen olarak e, görev belediyenin değil, görev bizde siyasetçilerden.
O konuda çalıştım yani. Biz yurt dışında olan vatandaş bu memleketin hasretini çektiğimiz için kardeşim de yanımda bulunsun diye bir değil iki tane kardeşimi, onları ben gerekeni yaptım. Onlar geldiler, onlar da oturmaya aldılar. Oturma aldıktan sonra eşlerini de buraya getirdiler. Şimdi de herkes eş sahibi, iş sahibi, torun sahibi.
Kaç kişi oldunuz? Kaç kişinin gitmesine vesile oldun abi?
Ben kendim iki kardeşime vesile oldum. Bunun dışında vatandaşlar beni gördü, beni gör, görenler biliyordu, tanıyordu. Ne yaparım? Onlar benden bilgi alıyorlardı. O bilgi üzerine onlar da kardeşlerini, annelerini, babalarını, dostunu, ahbabını getirmeye başladılar.
Mesela senin sayende kaç kişi gitmiştir toplam?
Vallahi benim ailemde sorarsa elli kişi gitmiştir. elli, elli kişi. elli, elli seneden elli kişi akrabam, yakınım var. Amcam oğlu burada, o da duruyor. O da turist olarak geldi ama gelenler de var, kalanlar da var. Buradan çıktığımda, Avrupa'ya gittiğimde, Danimarka'ya vardığımda amacım orada kalmak değildi. Amacım üç beş kuruş parayı kazanıp memlekete dönmek idi. Ama zaman öyle çabuk geçti ki, inanıyor musun? elli bir sene bugün benden sorarsan nasıl geçtiğini ben de bilmiyorum. Ama biz hep memleket sevdalısı olduğumuz için biz buradan da kopmadık, kopmayız da. Burada yatırımlarımız var, mutluyuz, gururluyuz, dost var, ahbap var, vatandaş var. Bu güzel memlekette bir ayda olsa tadını çıkarmaya çalışıyoruz sizlerle beraber tabii.
Eyvallah. Peki her sene geliyor musunuz?
Şimdiye kadar her sene geldim, evet. Bundan sonra da inşallah her sene geleceğiz. Niye gelmeyelim?
Taksicilik yapıyorum orada kendim.
Yapıyorsunuz orada değil mi? iki bin yedi yılında gittiniz.
iki bin yedi yılında gittim. Evlenerek gittim.
Evlenerek gittiniz. Peki sizden önce giden e, akrabalarınız Ömer abigilden etkilenerek siz Danimarka'ya gittiniz. Bunu anlatabilir misiniz bize?
Ya şimdi oranın hayat şartlarından ötürü herkes oraya gittiğinden yani bir de kendim şimdi evlenerek gittim oraya. Orada epey bir akrabamız var yani. Kendimiz bu Kulu Arşıncı Köyü mahalle, mahallesinden, Arşıncı mahallesindeniz. Yani epey bir mahalle şey orada bir mesela bir bölgede hep bizim köylüler. Yani epey var yani Danimarka'da. İsveç'te de var. Ya o şekilde yani.
Evet. Peki e, yaz dönemleri geliyor musunuz Konya'ya?
Tabii her sene her sene gelme, gelmeye çalışıyoruz. Çünkü kendi memleketimiz e, bir değişiklik oluyor, güzel oluyor. on bir ay oradayız. E, hayat tabii gelip bir değişiklik oluyor, güzel oluyor. Akrabalarımızı ziyareti, yani kendi adetlerimizi, örflerimizi kendi çocuklarımıza yaşatmaya çalışıyoruz. Ha, unutmasınlar diye. Yani ben ben diyorum bizden sonraki çocuklar e, orada doğup büyüdükleri için, hani biz hani buradan oraya gittiğimiz için onlar da kendi Türkiye'mizdeki adetlerimizi, örf, geleneklerimizi unutmasınlar diye her sene gelmeye çalışıyoruz yani bu tarafa ya.